Merhaba sevgili öğrenciler. Kimya Teknolojisi Ön Lisans programının süresi 2 yıldır ve her akademik yılın sonunda öğrenciler kimya laboratuvarında veya kimya alanında üretim yapan çok çeşitli endüstrilerde staj yapmaktadırlar. Program kapsamında kimya teknikeri adayları kimyanın birçok alanı ile ilgili temel eğitim almaktadırlar. Öğrenciler 2 yıllık öğrenimleri boyunca genel kimya, organik kimya, analitik kimya, endüstriyel kimya, besin kimyası, enstrümantal analiz, çevre kimyası, korozyon kimyası, polimer teknolojisi, temel işlemler, laboratuvar güvenliği ve laboratuvar kalite kontrol gibi teorik dersler ve genel kimya laboratuvarı, analitik kimya laboratuvarı, organik kimya laboratuvarı ve enstrümantal analiz laboratuvarı gibi uygulamalı dersleri almaktadırlar. Öğretimlerini başarı ile tamamlayarak mezun olan öğrenciler kimya teknikeri unvanını almaktadırlar. Cam, lastik, kauçuk, çimento, kağıt, şeker, boya fabrikaları, gıda, ilaç, gübre, toprak, kozmetik, temizlik, enerji, petrol, otomotiv, metal, deri, tekstil, petrokimya, sağlık, maden ve inşaat sektörü gibi birçok özel sektörde iş imkanı bulabilmektedirler. Bu sektörlerde kimya teknikeri unvanı ile çalışabilmektedirler. Bu programdan mezun olan öğrenciler kimya mühendisliği, çevre mühendisliği, kimya bölümü ve polimer mühendisliği gibi birçok lisans programına dikey geçiş sınavı ile geçiş yapabilmektedirler. Hepinize başarılar diliyorum.